Merhaba arkadaşlar. Şükür Tanrı'ma yurt dışında yaşayanlar bu sefer seçime katılamıyor ve ülkeyi karıştıramıyor. Ama AK Parti'ye şimdiye kadar oy veren ve ona sempati duyan kişilere şunu demek istiyorum. Lütfen artık uyanın ve gözünüzü açın ve artık körce sadece sevgiden dolayı inadına bir kişiye oy vermeyin. Depremzedeler, halen daha evi barkı olmayan insanlar var. TOKİ dedi, gelmedi. Gelenler de yurt dışında yapıldı. Lozan Anlaşması dedi, sizi yıllarca bununla kandırdı. Neler olacak, neler bitecek, ondan sonra neler kullanacağız dedi. Lozan Anlaşması bitmedi ve hiçbiriniz bunun hesabını sormadınız. Hiçbir zaman halkını ve ülkesini düşünen bir adam değildi ve olmadı ve olmayacak da. Yalnızca kendini ve ailesini düşünen bir adam. Lütfen bunu artık göz ardı etmeyin. Ülkemizi, kendinizi, ailenizi seviyorsanız lütfen oyunuzu doğru kullanın ve ülkemizi bu adamın elinden kurtarın. Afganistan'la aramızda fark yok. Hamas terörist değildir diyen bir adam ülkemizle neler yapacak ve hedefi nedir, artık gerisini siz düşünün. İyi günler.